Kanalımdan herkese merhaba. Bugün çok ama çok hafif bir tatlıyla karşınızdayım. Sizleri bekletmeden hemen yapılışına geçelim. yüz yirmi beş gram margarinimi tencereme alıp eritiyorum. Üzerine bir su bardağı dolusu un. Un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ben orta ateşte kavurdum. Yaklaşık iki üç dakika kadar hızlı bir şekilde karıştırıyorum. Kızartmanıza gerek yok. Un kokusunun çıkması yeterli. Beni ilk defa bu videoyla izliyorsanız lütfen tamamen ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. bir su bardağı toz şekerimi ekliyorum. Ardından bir litre süt. Bir tel çırpıcıyla iyice karıştırıyoruz. İçerisinde herhangi bir topaklama kalmasın. Orta ateşte karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yoğunlaştı ve kaynamaya başladı. Bir dakika kadar kaynatıp karıştırmaya devam ediyoruz ve üzerine bir paket şekerli vanilyamı ekleyip tekrar karıştırıyorum. Ben porsiyonluk hazırladım. Siz isterseniz borcama veya kek kalıbına da su geçirerek alabilirsiniz. Ben altı kişilik hazırladım. Siz isterseniz beşe de indirebilirsiniz veya yedi tabakta yapabilirsiniz. Tabağınızın büyüklüğüne göre değişebilir. Çikolatalı sosunu hazırlıyorum. iki su bardağı süt, bir yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı toz şeker tencereme alıyorum ve karıştırıyorum. Ocağımı açmadan iyice karıştıralım. Ve iyice çırptıktan sonra ocağı açıp orta ateşte kaynamaya bırakıyoruz. Ara ara karıştıralım. Dibi tutmasın. Siz isterseniz hazır çikolata sosu da kullanabilirsiniz. Ben ev yapımı kullandım. Kaynamaya başlayınca bir yemek kaşığı sürülen çikolata ekliyorum. Kahvaltılık. Bir yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Ocağımı kapatıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. İçerisinde tamamen eritelim. Sosumu tabaklara pay ediyorum. Önce birer kepçe kadar ekliyorum ve bütün hepsine aynı şekilde üzeri kapanacak şekilde ekliyorum. Bir kaşık yardımıyla düzeltip iki üç saat kadar dinlendiriyorum.
Üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben ceviz ve Hindistan cevizi ile süsledim. Tamamen arzuya bağlı. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek üzere.